Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyiciyim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Kıymetli arkadaşlarım, ben Sözleşmeli Er Emre Hakan Albayrak. 3 yıldır sözleşmeli er olarak görev yapan bir kardeşiniz olarak sözleşmeli er olmayı düşünen fakat kafasında tereddütler olan arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. Öncelikle askerliği seviyorum ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ailesinin bir parçası olmaktan da büyük bir gurur duyuyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir parçası olmanın sağladığı manevi kazançların yanı sıra bize maddi fırsatlar da sunuyorlar. Ben 22 yaşında sözleşmeli erliğe başladım. Sözleşmeli er olarak aylık 3500 TL civarında bir maaş alıyorum. 3. yılında olan sözleşmeli er arkadaşlar için sınırda görev yapanlar 3578 TL, komando birliğinde görev yapan arkadaşlar ise 3679 TL maaş almaktadırlar. Görev yaptığım süre içerisinde ihtiyaçlarımın büyük bir kısmı zaten devlet tarafından karşılandığı için paramın büyük bir bölümünü biriktirebiliyorum. 3 yıldır sözleşmeli er görevini yapıyorum ve sözleşmemi yenileyerek görevime devam edeceğim. 7 yıl görev yaptıktan sonra, yani ben 29 yaşındayken bugünün parasıyla yaklaşık 75.000 TL civarında bir ikramiye alabileceğim. Yapacağım birikim ve alacağım ikramiye sonucunda 7 yıl sonunda kendi işimi kurabilecek bir sermaye sahip oluyorum. Örneğin aileme hiç yük olmadan ve hiçbir şekilde borçlanmadan kendi düğünümü kendim yapabiliyorum. Ayrıca bu süre zarfı içerisinde açılacak sınavlarda başarılı olursam eğer uzman erbaş olabiliyorum. Bu 7 yıllık süre zarfında emekli sandığına üyeyiz ve Mehmetçik sigortası kapsamındayız. Sahip olduğumuz bu sosyal güvencelerle bizimle birlikte aile fertlerimiz de yararlanabiliyorlar. Geriye dönüp bakınca iyi ki sözleşmeli er olmuşum diye düşünüyorum. Ben tüm arkadaşlarıma sözleşmeli er olmayı tavsiye ediyorum. Onurlu bir hayat için karar vermeden önce bence söylediklerimi bir düşünün.